M R T V Ümit Hoca ile Baş Başa programına hoş geldiniz. Ben Mevlüt Güleç.
Ben Ümit Hayri Koç.
Ümit Hocam nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Evet, bugün farklı bir şey yapacağız sizinle.
Evet.
Biraz e, Ümit Hoca kim? Ümit Hoca nelerden beslendi? Nelerden yararlandı? Bugünlere nasıl geldi? Bu konularda biraz sohbet etmek istiyorum sizinle.
Memnuniyetle. <laughs> Şimdiye kadar konuşmadığımız şeyler, doğru, canlı yayınlarda da farklı yerlerde de memnuniyetle.
Evet, Ümit Hoca e, kaç yaşında mesela?
Ee, Ümit Hoca kırk dört yaşında.
Oo, maşallah.
<laughs> bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu.
<laughs> Peki eğitim hayatında neler yaptı, nerelerde okudu?
Ee, aslında Ümit Hoca kimdir deyince benim e, kafamda bir yanan şimşek oldu. E, kimdir'in e, cevabı olarak. E, baktığımda kendime e, ciddi bir öğrenme açlığı olan, bilgiye aşık olan diyebilirim. Her türlü bilgiye aslında. E, ve bütün hayatını şimdiye kadar matematik röntgenine kadar da matematik röntgeninden sonra da matematik röntgeninde aynı e, duygu ve bakış açısını oraya da empoze etmeye çalışan, bilgiye aç olan bir insan. E, ve çok fazla eğitim almış, tamamen ilgisinden dolayı onları hayatına geçirmeye çalışmış ve onların kendisine kattıklarından dolayı da e, getirdiği yeni e, halleri, yeni ümitleri çok beğenip buna da fazlasıyla devam etmiş bir insan aslında. E, standart kronolojik olarak bakacak olursak e, İç Anadolu'da, e, İç Anadolu'nun güzide bir şehrinde e, ilkokulu e, ve ortaokulu okudum. E, Kayseri'de. E, ortaokul, e, ilkokul normal, mahalle ilkokulu, ortaokul Nuh Mehmet Küçükyalık Anadolu Lisesi. Ondan sonra yolum Ankara. Fen lisesi sınavlarıyla o zamanlar olan, şimdi de var da o zamanlar çok daha farklı bir e, Anadolu için çok önemliydi fen lisesi sınavları. Ondan sonra e, Ankara'dan sonra da İstanbul. E, üniversite hayatı, yine yüksek lisans İstanbul. E, kısaca böyle diyebilirim.
Peki e, Ümit Hoca bu süreçte e, biraz önce ifade ettiğiniz gibi bilgi açlığı olan bir insan muhtemelen sadece bu e, rutin eğitim formatının dışına çıkmıştır.
Tabii, tabii.
Hangi dönemde nelerle uğraştı, ne tür eğitimlerle ilgili çalışmalar yaptı, hangi programları aldı, neler hoşuna gitti, e, bugüne gelmesine hangileri daha çok katkı sağladı?
Evet.
Ya şöyle bir geriye doğru baktığınızda e, aklınıza ilk gelenler neler olur?
Güzel bir soru. Yani şöyle, aslında lisede normalde başladı ilgi genel anlamda kitaplarla vesaire ama tabii sınava hazırlanma formatı, fen lisesindesin, iyi bir yeri kazanmak, hatta derece yapmaya çalışmak gibi orada vakit anlamında belli bir ölçüde imkan oldu. Daha çok üniversitede e, ciddi yoğun ilgim alanlar oldu, alanlar olduğu oldu. O alanlarda neydi? Aslında insan tanımak. Yani e, İnsanın davranışları, duyguları, neyi neden yaptığı, neyi neden hissettiği, neye takıldığı, motive eden unsurlar ne, tamamen ilgiyle. E, o zamanlar tabii dönemin e, belki çok satan kitapları diyeceğimiz bazı kitaplarla başlayan, e, sonrasında da o ilginin e, içeride, daha doğrusu okunulan kitaplar ya da alınan eğitimlerin e, açtığı ufuklarla e, müthiş bir haz yaşayıp e, o zamandan başlayan e, müthiş bir takiple bu konudaki önde gelenleri, kitapları, insanları takip etmeye başlamış bir süreç. Dediğim gibi üniversitede başladı ve hatta e, normalde ciddi bir sayısal e, altyapı olmasına rağmen, ben de sayısal kafa olmasına rağmen e, eğitime e, ve iş dünyasındaki eğitim sektörü de diyebiliriz buna ya da normal kişisel gelişim eğitimleri de diyebiliriz. O kadar ilgim oldu ki e, çok sevdim ve e, ciddi ciddi eğitim üzerine bir kariyer e, yapmayı isteyebileceğimi düşünüp insan kaynaklarında master yaptım. Marmara Üniversitesi İnsan Kaynakları, e, Human Resource, Human Resource Management Development. E, çok e, orijinal bir süreçti ve e, bir şekilde hani şu an için iş dünyasının e, ihtiyacı olan e, veya e, çok güzel bilgiler katan diyelim, liderlik, zaman yönetimi, iletişim e, gibi, takım çalışması gibi e, bir sürü aslında insanı ve insan doğasını da içeren e, ama bunun yanında e, sadece iş dünyası değil, kişisel gelişimle e, ilgili e, bilinçaltı, insanı motive eden unsurlar neler, neyi neden hissediyoruz, neye neden tepki veriyoruz, e, bunları incelemek ve daha e, kendimizi farklı, daha kaliteli, daha bilinçlenmiş bir noktaya getirmek mümkün mü? Daha e, keyifli bir hayat yaşamak mümkün mü? E, şeklinde hem bir tarafta e, dediğim gibi iş dünyası eğitimleri, bir tarafta kişisel gelişim ve insanın kendine fayda katan eğitimler e, gibi bir süreç oldu. İnsan kaynaklarında da zaten e, bunu deneyimlediğim, hem teorik kısmını e, üniversitede öğrendiğim, sonrasında da iş dünyasında da bu arada eğitim koordinatörü olarak çalıştığım e, ve bunları ilk elden deneyimlediğim e, ve de eğitim koordinatörü olduğum için e, bu eğitimlerin çoğuna bizzat girip, ki normalde belki bir eğitim koordinatörü organize ettiği eğitimlere girmeyebilir. Tam tersine ilgimden dolayı çok geniş bir yelpazede eğitim aldığım çok enteresan bir süreç oldu. Yani toparlayacak olursak aslında odağım hep insanı tanımaktı.
Benim hemen aklıma e, iki soru geldi burada. Bir, kitaplar dediniz. İki, eğitimler, ekstra eğitimler.
Evet, evet, evet.
E, soru bir. E, o günden bugüne okuduğunuz birkaç kitap tavsiye eder misiniz? Hangi kitaplar size e, ilham verdi, yol açtı, ufkunuza katkı sağladı?
Hmm.
İkinci sorum da e, şu ana kadar kaç yüz saat eğitim aldınız?
Evet. Güzel sorular.
Çünkü ben şunu <laughs> şunu biliyorum az çok.
<laughs>
<laughs> Yani nerede eğitim varsa Ümit Hoca orada. <laughs> Yani şimdi ben de merak ediyorum açıkçası.
Evet.
Yani Ümit Hoca acaba kaç yüz saat eğitim almıştır?
Ben şöyle ifade edeyim bunu. İlk üniversitede e, ilgi duyduğum ve araştırmaya başladığımda e, Gördüğüm, yani mailime düşen tanıtım olarak ve e, o zaman için tabii çok pahalı gelen e, ve hatta e, kim alır ki bu eğitimleri? Yani şimdi farklı tabirler kullanmayayım. E, hani e, veya şöyle ifade edeyim. O zamanki ifadeyle direkt e, mazur görün bunu. Hangi enayi alır bu eğitimleri dediğim e, o zamanki rakamının bana göre görece çok yüksek olmasından ama sonra e, para kazanmaya başladıktan sonra mesela o gelen eğitimin e, altı ayrı o firmadan altı ayrı eğitimini de aldığım aynı firmadan ve sonrasında da hem eğitim alma anlamında hem bireysel danışmanlık anlamında, ister bunu bir psikologdan danışmanlık almanız olarak bakalım, ister bir koçtan, isterse bir sektörde kendi alanında uzman birinden diyelim. Verdiğim paralar ve ayırdığım zamanlar karşılığında aldığım şeylerin bana kesinlikle onların kat kat fazlasını kattığını görünce imkanım olan her zaman diliminde zaten eğitim almaya çalıştım. Süreyi bilemem. Yani bakmak lazım ama yani yok yani beş yüz, beş yüzü rahat geçmiştir, belki bini de geçmiştir.
Yani yüz, iki yüz, beş yüz, bin. <laughs> Eyvallah.
Yani şundan dolayı e, sertifika peşinde olmadım. Zaten hep eğitimi kendime katma derdinde oldum. E, yani şöyle örnek vereyim ona. Belli bir süre sonra mesela diyelim ki bir kişiyle tanıştık, bir eğitimde muhabbet ediyoruz. E, kendisini çok fazla eğitim almış olarak tanımlıyor. İşte şöyle eğitimler var falan. Bir bakıyor bütün hepsini almışım. Hatta e, o kişilerden bazılarıyla zaten arkadaş olmuşum. Hayatım çok güzel bir e, hayat arkadaşına dönüşmüş. O kişilerle, bazı uzmanlarla bizim ilişkimiz ve birbirimize çok güzel şeyler katmışız. Öyle olunca hani arkadaş çevremden belli bir süre sonra şöyle olduğu bile olmuştu. Bir gün bir arkadaşım aradı. Görüşmemişiz belli bir süredir. E, dedi bu aralar gittiğin bir eğitim var mı? <laughs> Dedim hayırdır, bunun için mi aradın? Ya abi dedi hep böyle arada görüşüyoruz. Senin bir eğitim aldığın kişi ya da bir danışmanlık aldığın biri oluyor. Bunlar da hep çok güzel oluyor. Merak ettim bu aralar var mı diye. Ben orada zaten anladım ki galiba bu alanda bayağı bir eksper olmaya doğru gitmişim. E, kitapla ilgili şöyle söyleyeyim. E, aslında farklı bir bakış açısı sunacağım kitapla ilgili. E, aldığınız eğitimler, aldığınız danışmanlıklar, bireysel danışmanlıklar ve okuduğunuz kitaplar e, aslında zamanla sizi farklı farklı seviyelere getiriyor. Onun için ben kitap ismi verebilirim şu anda. E, farklı seviyelerden, ancak bunların hepsi hani e, çok güzel dediğim bir kitap, yine güzel olduğunu ve okuma yolculuğunda o basamakta kesinlikle okunmasını gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Daha sonrasında çok daha farklı bilgilerle ve bilinç boyutlarıyla karşılaştığımda ve wow dediğimde onlar çok etkileyip onlardan da e, örnek vermek isteyebilirim. Ondan dolayı kitap tavsiyesi biraz şey, e, riskli bir durum çünkü riskli demeyeyim de e, bu bahsettiğim açıklamayla her ilerleyişte daha da yükselmek, daha da yükselmek, hayatı daha farklı e, görmek ve o keyfi yaşamak e, çok daha farklı kitapları önünüze getiriyor ve onların önemini yükseltiyor. Onun için aslında e, ben şunu tavsiye edebilirim kitapla ilgili e, ilgisi olanlara. Kendilerini çeken kitabı e, başlasınlar. Yani adım atmak çok önemli. Hemen ilk satırını bir okusunlar, ilk sayfasını bir okusunlar.
E, yeter ki okuma alışkanlığını kazansınlar. O zaten çok doğru kitaplara götürüyor insanı.
E, sohbetimize devam edeceğiz. Şimdi kısa bir ara veriyoruz.